Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yandı, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım, İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış Fatih'ten kalma kıraat, pırlantadan kubbeler belki bir milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare, her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet, Beyoğlu tepinirken ağlar Karacaahmet. O manayı bul da bul, ille İstanbul'da bul, İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oynak sular yalının alt katına misafir, yeni dünyadan mahzun, resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar, perili ahşap konak koca bir şehir kadar. Bir ses bilemem tambur gibi mi, ut gibi mi, cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, moda kurumlu. Adada rüzgar uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda oklar çıkar yayından, hala çığlıklar gelir Topkapı Sarayı'ndan. Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Gecesi sümbül kokan, Türkçesi bülbül kokan, İstanbul, İstanbul. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırla geldiniz, hayırlar getirdiniz. Bugün nereden sesleniyoruz Fatma abla? Beylerbeyi sahilinden sizlere merhaba dedik. Necip Fazıl merhumun İstanbul Canım İstanbul şiiriyle bir giriş yapalım dedik. Çünkü manzara ona son derece müsait. Ve sizlere Sezai Bey merhumdan bugün yankıyı okuyacağız. Yankıdan bahsedeceğiz. Bazı sesler insanın içinde yankı bulur. Hani diyorlar ya tek başımayım ama yalnız değilim.
Tek başınasınızdır ama yalnız değilsinizdir. Bir ses çınlayıp durur gönlünüzde. Ha işte ona biraz kulak vereceğiz. Bakalım Sezai Bey'in yankıya bakışı nasıl olmuş? Yankıdan kastı ne olmuş? Buyursunlar. Yankı. Bu Ramazan, Kur'an-ı Kerim'in insanlığa inişinin bin dört yüzüncü yıl dönümüdür. Kur'an bundan bin dört yüz yıl önce bir Kadir Gecesi'nde indi ve onun bize gelişinin üzerinden bin dört yüz Kadir Gecesi geçti. Arı kendine gelen vahiy ile nasıl peteğini örer ve balını yaparsa, Müslümanlar da kendi peygamberlerine gelen vahiy ile Kur'an'dan yayılan ışıklarla eşsiz bir medeniyet kurdular. Yeryüzünde Kur'an şehirlerini yaydılar. Kur'an gerçeklerinden, Kur'an'ın sanatından, Kur'an'ın sesinden insan ruhunu bir hakikat sitesine çevirmek birinci işleri oldu Müslümanların. Kur'an'ın inişiyle dünyaya öteki dünya da inmiş oldu. Kur'an'ın aşınmaz lehimi ve kaynağıyla Müslümanların ruhunda iki dünya kaynaşmış ve birleşmiş oldu. bin dört yüz yıldır ki o bizim hayat ışığımızdır, gören gözümüz, çalışan kalbimizdir. Hayatımızın hiçbir çizgisi olmadı ki oraya Kur'an-ı Kerim'in tuttuğu bir ayna ve bir ışık bulunmasın. Yaşayışımızın nice çizgileri vücuttaki kan damarları gibi Kur'an çizgileridir. Atalarımız her yıl Kur'an'ı bir baştan sona okurlardı. Böylece Kur'an-ı Kerim yavaş yavaş onların ruhlarına geçerdi. Onun yapraklarına eğile eğile babalarımızın ve annelerimizin yüzünü bir Kur'an aydınlığı kaplardı. İşte bunun için bir Müslüman daha ilk bakışta yüzünden tanınır. Kur'an'la olan bu yakınlık ve dostluk adeta kardeşlik, müminin ahlakını Kur'an ahlakıyla donatır. İslam medeniyetinin her alanında unsurları derleyip toparlayarak kaynaklara çıkınız. Göreceksiniz ki bu kaynaklar gide gide Kur'an'a varacaktır. Kur'an-ı Kerim, Allah'ın insanlığa armağan ettiği büyük bir medeniyetin ulu kitabıdır. Tek noktası bile eskimeyen, ölmek nedir bilmeyen, diri ve diriltici, içi mucize dolu kitabı. bin dört yüz yıldır savaşlara onu okuyarak başlıyoruz. Zaferlerimizde getirdiği yardımcı melekler ordusuyla en büyük pay sahibi yine odur. Zafer sonunda onun adalet ve merhametiyle esirlere ve yenilenlere insanca davranmış ve tarihimizi lekelemekten korumuşuzdur. Kendi yanlışlıklarımız veya kader gereği yenilmişsek bizi avutan ve onulmaz umutsuzluklardan koruyan yine şanı büyük Kur'an olmuştur. Kur'an insana şifa, toplumlara şifa, medeniyetlere şifa ve tarihe şifa olmuştur. Ölülerimizi son yolcu edişte ancak onunla yolcu edebilmişizdir. Ölümün dağ ağırlığını ondan başka hafifletecek zaten hangi kudret olabilir ki?
Kur'an'ın her çağa hitap eden ayrı bir mucize dili var. yirminci yüzyılda ayın bölünmesi Miraç mucizelerinin dünyacı bir yorum ve usulle peşinde değil midir? Her yıl gelen Kadir Gecesi, Kur'an'ın mucize yüklü ağırlığıyla arştan dünyanın göğüne indiği kutlu gecedir. O gece okunan Kur'anlar, yukarıdan kainatın üstüne inen Kur'an'a yeryüzünden yükselen bir yankıdır. bin dört yüz yıldır dünya zamanın üstünde bir köpük gibi bu yankıyla çınladı durdu. Dünya kayalığı arşa onun yankısıyla mahcup olamayacağı yüksek bir cevap verebildi. İnsan arştan gelen soruya Kur'an'la arşın cevabını verdi. Kıyamete kadar da bu cevabı verebilmemiz için Kur'an'ın bizi bırakmayacağına dair Allah'ın sözü vardır. Ne mutlu meşalesi Kur'an olan bir ümmete. Yankıyı Sezai Bey merhum aslında Kur'an-ı Kerim'in içeriğiyle, manasıyla insanın gönlünde bulduğu anlamla tasvir etmiş ve bütünleştirmiş. Güzel bir yerden seslendik sizlere bugün. İnşallah istifadesi bol olsun. Şu günleri de evet orucu tüm azalarla beraber tutarak, Kur'an-ı Kerim'le daha çok iştigal ederek, onu hayatın merkezine koyarak yaşamak, bunun idrakine varabilmek de nasip olsun diliyoruz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar.